Herkese selamlar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Aylık tarotumuzda hava grubu burçlarındayız. Sevgili terazi, kova ve ikizler burçları, yükseleni de bu burçta olanlar. Ee, Ocak ayı gündeminizde bakalım neler olabilirmiş, ihtimaller nelermiş. Astrolojik anlamda burç burç bizleri Ocak ayında neler bekliyor? Bunun için e, Kübra Kozmik Akademi Instagram adresinde gönderimi paylaştım. Astrolojik olarak merak ediyorsanız oradan gidip okuyabilirsiniz. Tarot'ta da buradayız. Bakalım hissederek Kübra'cığım. Hmm, Allah Allah. Şu kart gözüme çok çarpmıştı kararken. Bu gelecek dedim içimden. Geldi.
Ne anlama geliyor yani?
<laughs> Kocamın videolara dahil olması iyi alıştı.
Yine mi? Pardon.
Devam edelim. Sana da tarot öğreteceğim. Sen niye alıştın? Geliyorum. Evet sevgili hava grubu burçları, yükseleni de bu burçlarda olanlar. Ocak ayı gündeminizde bir kere öncelikle bir bolluk bereket akışı var. Maşallah, subhanallah diyelim. Ee, bir bolluk bereket akışı, evlilik teklifi, e, bolluk bereket, hamilelik haberi. Ee, onun dışında böyle bir miraslı konular gündeme gelebilir. Beklediğiniz bir miras varsa, e, beklediğiniz bir mahkeme mirasla elde edilecek, mahkeme sonucuyla elde edilecek bir miras varsa, konuş artık Kübra. E, bunlar gündeme gelebilir ve olumlu sonuçlanabilir. Bolluk bereket akışınızda bir böyle bir hızlanma hali var. Ee, onun dışında bir konuyu rafa kaldırmak isteyebilirsiniz. Ee, çok fazla sorumluluğum var. Sırtımda taşıyabileceğimden daha fazla yük ve sorumluluk var. Odak problemi yaşıyorum. Adaptasyon problemi yaşıyorum. Önümü göremiyorum. Benim birazcık planlı programlı gitmem lazım. Ee, tane tane, tek tek gitmem lazım. Çünkü şöyle bir durum var. Ee, bir anda bir sürü işe kalkışmak gibi bir durumunuz var Ocak ayında. Bu sizi yorabilir. Yorulduğunuzu hissettikten sonra da bazı konuları, kalkıştığınız, giriştiğiniz bazı konuları rafa kaldırmak isteyebilirsiniz. Ya buna sonra devam edelim. Çünkü ben hepsini aynı anda yapamıyorum, hepsini aynı anda yetişemiyorum deyip bir tanesini ya da bir iki tanesini şöyle bir rafa kaldırma gibi bir durumunuz olabilir. Ee, sorumluluk üstlendiğiniz bir konuda Alt üst olma enerjisi var. Yani beklediğiniz karşılığı alamamak. Sorumluluk üstlendiğiniz bir konuyla ilgili. Beklediğiniz karşılığı alamamak, bir şeyin alt üst olma hali. Ama burada da tavsiye olarak şunu söyleyebilirim. Müdahale etmeyin. Yani düzeltmek için müdahale etmeyin. Kaş yaparken göz çıkarabilirsiniz. Durun, sadece durun ve geçmesini bekleyin. Geçsin, gitsin. Bir rüya gibi, bir kabus gibi. Geçsin ve gitsin. Müdahale ettikçe, orayı düzeltmeye çalıştıkça daha beter hale getirebilirsiniz. O yüzden rafa kaldırıp bekletmek, dondurmak çok daha mantıklı. Onun dışında yaşayabileceğiniz bazı şeyler. Bir konuda tamamlanmak, mutlu sona ulaşmak. Ee, bir konuda artık oh be deyip böyle bir rahatlamaya kavuşmak. Ee, mutlu bir haber almak gibi gündemleriniz var. İstediğiniz bir, mutlu olacağınız, istediğiniz bir haber almak gibi bir gündeminiz var. Rekabet, koltuk savaşları, bakın e, burada da geldi, hava gruplarında da geldi bu durum. E, koltuk savaşları, her kafadan farklı bir ses çıkması, e, rekabet edeceğiniz kişiler ve bu anlamda, yani özellikle kariyer için söylüyorum bunu. Kariyer anlamında bir konuda maalesef hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ocak ayının ortalarına doğru bir konuda hayal kırıklığı yaşamak, şok edici bir haber almak, bunun üzerine bir yıkım yaşamak, kariyerinizle ilgili çok fazla gözünüzde bazı şeyleri büyütmemenizi tavsiye ediyorum. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla, ben de bir kova burcu olarak. Ee, burada kariyer anlamında rekabet ettiğiniz kişilere birazcık dikkat etmenizi öneriyorum. Onun dışında bir de e, kariyer anlamında da çok fazla egoya girmemenizi tavsiye ediyorum. E, kariyerle ilgili çok beklediğiniz, burası kesin olur ya, buradan çok eminim dediğiniz bir konuda hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Yaşamamanızı e, ümit ederek söylüyorum. Onun dışında Ocak ayının sonlarına doğru da bir yolculuğa çıkmak, kısa bir seyahate çıkmak, bir gidip gelmek gibi bir durumunuz olabilir. Ee, bazı kişilerle yollarınızı ayırabilirsiniz. Biz farklı dünyaların insanlarıyız, farklı şekilde bakıyoruz hayata. Sen oradan git, ben buradan gideyim diyerek bir arkadaşlığınızla ilgili yol ayrımına girebilirsiniz. Partnerinizle ilgili toksik bir ilişki ise başka dünyaların insanları olduğunuzu aslında içten içe biliyor ama bunu kabullenemiyorsanız, bu tür ilişkilerden bahsediyorum. Burayla ilgili bir yol, yol ayrımı oluşabilir. Sağlıklı, birbiriniz için yaratıldığınızı düşündüğünüz bir ilişkiden bahsetmiyorum. Yani bunun ayrımını yapabileceğinizi düşünüyorum. Yol ayrımları yaşanabilir kısaca. Ocak ayının sonlarına doğru böyle hayatınızda bir hareketlilik, bir aksiyon, adrenalin oluşabilir. Sosyal çevrelere katılabilirsiniz, yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Burada böyle bir hareketlilik, canlılık var. Yani bir şeyler için bir, bir kalkışma durumu var.
E, ve artık bu durumu, yani artık çoktan başlamış bu hikaye sizin hayatınızda, kadersel bir durum yani. E, artık siz bile engel olamazsınız olacak olan o şeye. Nedir peki bu işin sonunda siz bile engel olamayacaksınız? Aslında pozitif anlamda e, yaşça büyük eril bir kişiden bir destek görebilirsiniz. Parasal anlamda bir konuda tamamlanma yaşayabilirsiniz. E, borç verdiyseniz birine ve uzun zamandır o borcun geri ödenmesini bekliyorsanız Ocak ayının sonlarına doğru bununla alakalı bir geri dönüş alabilirsiniz. Olumlu bir geri dönüş. Yani bolluk, bereket, para kazancı e, anlamında aslında e, çok yararlı etkiler var Ocak ayında hava gruplarına. Yani paranın nereden geldiğiyle çok ilgilenmeyin. Oradan gelsin, oradan gelsin. Yani bir şeyi niyet ederken bile, dua ederken bile e, paranın nereden geldiğiyle ilgilenmiyorum diyerek dua edebilirsiniz. Bu konuda manifest yapabilirsiniz. Ocak ayı için sizlere bol bol şans diliyorum. Bolluk, bereket akışı diliyorum efendim. Kaoslardan da sapasağlam çıkmanızı niyet ediyorum. Öpüyorum, hoşça kalın.